Steinbeck'in 6 bölüm ve 3 mekan halinde yapılandırdığı kitabının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bölüm, hikayenin başladığı ve bittiği mekan olan Yeşil Gölet'in kenarına romanın ana iki kahramanının gelişiyle başlar. Bu bölümdeki yazarın amacı iki ana karakteri tanıtmak, romanın ana fikrine dair genel bir izlenim oluşturmak ve olay örgüsünün ne şekilde gelişeceğine dair okuyucuya bir takım ipuçları vermektir. Ben de bugün bu bölümü bu yönde elimden geldiği kadar çözümlemeye çalışacağım. George ve Lennie'nin anlatıma girişinden önce sonraki 5 bölümde göreceğimiz gibi uzun bir mekan bu bölüm için doğa tasviri yapılır. Bunun nedeni kitabın roman tiyatro olarak tasarlanmasıdır. Dolayısıyla kitapta bölüm girişleri, dekor tanımlaması, bitişleri ise ateşin sönmesi veya güneşin batışı gibi ışığın azalmasıyla anlatılır. Bu bölümün girişindeki doğaya ait bir mekanın tercih edilmesinin amacı iki adamın doğal hallerine, yani toplum dışındaki hallerine vurgu yapmaktır. Ve bunun yanında aralarındaki dönem şartlarına göre sıra dışı arkadaşlık ilişkisine romantik bir arka plan sağlamaktır. Yapılan bu doğa betimlemesinin her yanından hayat fışkırır. Kertenkele, rakun, tavşan, çatal ayaklı geyikler ve çeşitli bitki türleri. Anlatılan canlılık doğal harmoni ve dengedir ve bunun vurgusu yeşil rengi ağırlıklı kullanılarak yapılır. Sular, yapraklar ve gölcük yeşildir. Anlatılan bu mekan aslında insan olmadan bir nevi cennet bahçesidir. Ancak iki adamın gelişi sonrası kumsal kitaptan alıntı ile tek bir yaşam belirtisi görülmez şekle dönüşür. Bu yazarın ilk bölümde olay örgüsünün yönelimine dair verdiği birçok ipucundan ilkidir. Kahramanlarımız cennet bahçesine giren insanoğlunu temsilen ölüm getirmişlerdir. Arkasından kendimizi George ve Lennie'nin dünyasında buluruz ve iki adama dair hemen hemen her şeyi öğrenmiş oluruz bu bölümde. Öğrendiklerimiz giysilerinin birbirinin aynı olmasından dolayı aynı sosyal sınıfa mensup oldukları ancak taban tabana zıt dış görünüş ve karaktere sahip iki göçmen işçi olduklarıdır. Karakterler ve dış görünüşlerde anlatılan zıtlık aynı zamanda ilişkilerin doğası üzerinde de belirleyicidir. İlişkilerinde George, Lennie'nin ebeveyni gibi nasıl davranması konusunda sürekli belirleyicidir ve söyledikleri dinlenmediğinde cezalandırır veya dinlenmesi durumunda ödüller vaat eder. Hikayede ölümlerin sembolü olan köpek yavrusu bu verilen vaatlerin en önemlisidir. George'un bu kadar baskın olmasının nedeni Lennie'nin mental yetersizliğidir. En temel gereklilikleri dahi aklında tutamaz ve çoğu zaman bir çocuk gibi George'un davranışlarını taklit eder. Bu yetersizlik ve aralarındaki fiziksel uçurum ilişkilerinde Lennie'nin daha çok fiziksel işleri yapması veya amiyane tabiriyle George'un ayak işlerini yapması sonucunu doğurur. Ateş yakmak için çalı çırpı toplamak gibi. Lennie'ye dair cebinden fare ölüsü çıktığında öğrendiğimiz bir diğer şey ise yumuşak nesnelere dokunmaktan hoşlandığı ve dokunurken gücünü kontrol edemediğine dairdir. Clara teyzesinin verdiği fareleri severken öldürmesi veya Witz'teki kızın elbisesine dokunurken yaşananlar gibi.
Whist'te olanları aralarında konuşurlarken durumu Lennie, ben sadece faremi okşadığım gibi okşayacaktım. George ise bir fareymiş gibi kıza yapıştın demesinden sonraki bölümde Curly'nin karısı olanca yumuşaklığıyla anlatıma girdiğinde Lennie ile arasında yaşanabileceklere dair bir ipucuna sahip oluyoruz. Ayrıca Lennie'nin vücut uzuvlarının hayvan uzuvları ile eşleştirilerek anlatılması ayı pençesi gibi, gölete ilk geldiklerinde suyun kenarında dört ayak üzerinde koşan ve su içen bir hayvan gibi betimlenmesi veya George ile ilişkisinde Lennie'nin George'un yanında dolaşan bir köpek yavrusu gibi anlatılması ve kitabın tamamında hayvanların başına gelenler düşünüldüğünde, yani ölü fareler, vurulan köpekler, boğulan köpekler gibi, burada aslında kitap Lennie'nin başına geleceklere dair bir işaret vermektedir. Her ne kadar George Lennie'yi bedensel işlerinde kullanıyor ve yanında bir köpek yavrusu gibi dolaştırıyor olsa da ilişkilerinin bu şeklinden şikayetçidir. Ve buna ilk bölümde yükselen dozajlarda birden fazla kez şahit oluruz. Bu yakınmaları sırasında George'un iş için dolaşmalarının nedenini gittikleri yerlerde Lennie'nin neden olduğu sorunlar olarak gördüğünü ve Lennie'siz bir hayatın daha rahat ve refah dolu olacağına olan inancını duyarız. George'un bu şikayetlerini birçok eleştirmen samimi bulmaz ve George'un hayattaki başarısızlığının bir nevi realizasyonu olarak değerlendirir. Buna göre Lennie, George'un hayattaki başarısızlıklarının bir bahanesidir. Böylece kendiyle yüzleşmesine gerek kalmamakta ve kendini diğer göçebe işçilerden farklı hissedebilmektedir. Buradan bakınca hayatında Lennie'nin olmadığı bir senaryoda, yani George'un Lennie'nin ölmesini gerektiğini anladıktan sonra dünyası da bir anda diğer işçilerin dünyasıyla aynı hale gelir ve hafta sonları içki ve kerhane hayalleri kurmaya başlar. Yani George'un da var olabilmek için Lennie'ye aynı oranda ihtiyacı vardır. İşte Lennie'nin George'dan azar yedikten sonra George'a istersen gidebilirim demesi üzerine George'un aniden yumuşamasının, Lennie'den kalmasını istemesinin ve isterse eğer ona köpek alabileceğini söylemesi bundan dolayıdır. George, Lennie'siz diğer işçiler gibi bu dünya üzerinde yapayalnız kalacağını içten içe bilmektedir. Arkasına bir akla uydurma daha yaparak bunu sadece kendisinin değil ancak Clara teyzesinin de isteği olarak dile getirir. George'un yumuşaması ve Lennie'nin ısrarıyla biz birbirine bu kadar zıt iki karakteri birbirine bağlayan hikayeye şahit oluruz. Ve bu hikayeyle iki adamın dışlarındaki, yani cennet bahçesinin dışı hakkında bilgi ediniriz. Hayalleri kendi dışlarındaki dünya gibi olmamaktır. 1930'ların Amerika'sının çalışan sınıfını roman iki adamın hayali vasıtasıyla aktarır bize. Hayata karşı bir umut taşımayan, ailesiz, yersiz, yurtsuz ve yalnız yaşayan insanlardır.
Anlatımın geçtiği mekanın, yani göleti oluşturan Salinas Nehri'nin İspanyolca yalnızlık anlamına gelmesi bu insanların hayatlarına bir atıftır. Buna karşılık bu iki adam kendilerini Amerika'nın geri kalanından ayırırlar. Her şeyden evvel birbirlerine sahiptirler. Yani yalnız değillerdir. Bir hayalleri, yani hayattan bir beklentileri vardır. Kendi mülkleri olacak ve kendi çalışma saatlerini belirleyeceklerdir. Burada en basit şeyleri bile aklında tutamayan Lennie'nin hikayeyi harfi harfine bildiğine şahit oluyoruz. Bundan hikayenin kendi aralarında öncesinde ne kadar fazla konuşulduğunu anlayabiliriz. Yani hayalleri çok büyüktür. Steinbeck'in bu çiftlik hayalini bölümün sonuna koymasının amacı kitabın kahramanlarını düşebilecekleri bir yüksekliğe koyarak, yani duyguyu olabildiğince yükselterek trajik sona hazırlık yapmaktır. Buna karşılık uyumadan hemen önce George'un Lennie'ye çiftlikte başının derde girmesi halinde göletteki fundalıklara gelmesini söylemesi bize bu trajik sonun mekanını işaret eder. Kulübede görüşmek üzere.